<gülüyor> <gülüyor> Lan, sondaki çok iyiydi. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. otuy otuy otuy. Kalkma otuy. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben evinizin hem yaramaz hem usta keçisi Gaffur. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber FNAF Security Breach karakterlerine benzemeye çalışan insanlara tepki vereceğiz. Ulan acaba bu insanların arasında benim sahip var mıdır? <laughs> evet arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen haftalarda Hagi Wagi'ye benzemeye çalışan insanlara tepki vermiştik. Ve sadece Hagi Wagi, Küsimisi ve Papi karakterleri vardı. Yani birazcık dardı, azdı karakterler ama burada arkadaşlar bir sürü karakter var. Manyak şey var, ay var, psikopat güneş var, Freddy, Gregory, Chica, Montero Aa, bir sürü karakter var. O yüzden bence bu video Hagi giden daha eğlenceli geçecek gibi hissediyorum. Hadi başlayalım. Evet burada abimiz makyajla başladı hemen. Neye dönüşecek çok merak ediyorum. Ulan bu ne? Batman'e mi dönüşüyorsun sen? Ne öyle maske falan? Ooo Freddy'e döndü. Ooo bayağı iyi. Mikrofon, papyon, makyaj, şapka. Ana! Ulan bu bildiğin Chica. Ben bunu yolda görsem var ya <laughs> pizza veririm. Evet Gregory gene ne anlatıyor? Ha yani şey diyor Freddy diyor sana Chica'nın sesini vereyim, Roxy'nin de gözlerini vereyim diyor. Freddy de şey diyor olmaz onlar benim arkadaşlarım organlarını alamazsın diyor. Gregory de üzülüyor olay bu galiba. There must Lan ne yapacağım milletin organlarını be. Allah manyak <gülüyor> ya. <gülüyor> Lan bu erkek de <laughs> ne ara Roxy oldu? <laughs> abimiz arkadaşlar bir anda Roxy abla oldu. <laughs> Lan çok iyi. <laughs> Oha Çıkar benim üzümlü kekim ne yiyorsun sen? Çöpten yeme öyle şeyler ama bak çok tatlısın. Yeme. Bu da galiba şey Freddy'nin e, kız versiyonu. Girl Freddy. Wait to go superstar. Evet bu tatlı ablamız neye dönüşecek acaba? Kafasında kulaklık var. Tavşan kulaklık var. O zaman şey Venny ya da Bonnie. Evet Venny Venny. Evet evet Venny hadi. Chica ama senin kulaklığın tavşandı. Tavşan. Evet. Abla ters köşe yaptı arkadaşlar. Ulan burada da mı bilet istiyorsun benden? Bu da bizden şey bilet isteyen güvenlik robotuydu. Bu kim? Oha bir dakika. E, Kel abi bir dakika bekler misin? Çünkü burada önemli bir şey gördüm. Arkadaşlar bakın. Dikkatli bakın. Makyajın gerçeklerine bakar mısınız? Bu bildiğiniz moon. Ay. Huu, çok iyi. Hadi Keltoş abi sen ne olacaksın? Ha, kartondan Freddy'nin şapkasını yap. E. Ha, kartondan Freddy'nin kulaklarını yap. E. E Keltoş abi bu mu yani? Freddy mi oldun şu an? Aa, aa Freddy. Ben yürü git. Cık, bu mu böyle Freddy mi ol... Oh, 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 oh bu ne lan? Oh, bir tane ne yaptın? <laughs> Ama ben ben demiştim arkadaşlar dedim yani bak dedim yani ne kadar güzel bu dedim kesin mükemmel bir Freddy olacak dedim. Harbi dediğim gibi oldu. Di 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 di. <laughs> mu geldi ben hesabla? E yatıyor. Boş ver güvenliği mi benliği. Gregory ile Freddy takılsın ya. Şuna bak şuna telsiz koyuyor cebine job koyuyor bir de şapka takıyor. Sanki polis. Sanki arka sokaklarda amir. <laughs> Ulan alt tarafı güvenlik görevlisi. Ne bu tripler yok eldiven meldiven böyle tersizler. Şuna bak Aylin sanki. He Rıza baba merhaba. Çıka gene ne gömüyorsun çöpten. Yeme artık midem bulandı ama çok tatlısın ya. Evet bu da arkadaşlar 80'lerde kalmış bir Monty ve yanında güvenlik görevlisi var. Sanki burada bir diyalog, bir hikaye var arkadaşlar. 80'lerden kalma Monty ve güvenlik robotuyla arasında geçen bir diyalog. Evet, şimdi Monty güvenlik robotuna bir şeyler diyor. Ha, anladım. Şimdi arkadaşlar hani bizim giremediğimiz Parti pas, biletimiz, kartımız olmadığı için giremediğimiz Monty Golf var ya Monty'nin mekanı. Kart olmadan, bilet olmadan giremediğimiz mekan var ya. He? Monty diyor ki güvenlik görevlisine sakın diyor bileti olmayanı alma diyor. Hele diyor Gaffor gelirse hiç alma diyor. Sen göreceğim ben senin mekanına baskın yapacağım. Gireceğim o mekana. Koşun arkadaşlar koşun. <laughs> Koş. Bu soldaki sürekli bize bir şey vermeye çalışan manyak robot değil mi arkadaşlar? Hani birden karşımıza çıkardı. Teknim hep, teknim hep, Ulan var ya. <laughs> o kadar korkardım ki minnak yüreğim arkadaşlar. Nefret ediyorum bundan. Sen de nefret ediyorum. Aha sonunda. Sonunda biri benim minnak yüreğimdeki Bonnie'yi hatırlamış. <laughs> Teşekkür ederim. Buradan Bonnie'yi hatırladığınız için. Çok tatlı olmuş. Bonnie. Hehe. <laughs> Ney? ne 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 çok tatlı. Bani bani. Oha! <laughs> Monty? Bu Monty mi? Oğlum çok yakışıklı olmuşsun Monty. Lan bu bizim mantı lan bildiğin bizim Monty işte mantı. Aha Vanessa bir anda Vanny oldu. Aha sonra Ay oldu sonra Chica. Roxy. Monty! Bu kim? En sondaki... En sondaki kimdi? Bir dakika en son... Bu, bu kim? Freddy mi? Ha ile Gregory'in karışımı gibi olmuş bu. Freddy'ye benzememiş. <laughs> evet güzel bir değişim videosuydu. Evet yeşil e, renkli bir kolluk. Ojeli tınlaklar bakımlı, süslü. Evet tokalar böyle renkli renkli. Boylu saçlar, makyajlar. Tamam anladık ya. Anladık yani kim olduğunu. Anladık değil mi arkadaşlar? He? Chica! Ne dediniz lan Freddy'ye? <laughs> Yoksa Gafur'u mu yedi? Uhu. Evet arkadaşlar şişman bir Freddy var. What? Gregory. Gregory'den daha çok benzeyen bir Gregory. Arkadaşlar bu Gregory'e benzememiş. Bu bildiğin Gregory. Gregory merhaba. E, şu işe tutma. E, gözüm acıyor. Vay <laughs> çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Ya. Ne o ya? Rukça mıydı o? Dın, dın, dın Bu ses FNAF Security Breach oyunundaki hangi bölümde oluyordu arkadaşlar? Yoruma yazın hadi bakalım kimler hatırlayacak kimler bilecek. Hani böyle dın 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 yapamayınca bize bir şey saldırıyordu bir anda. He? Hadi hatırlayın ya yoruma yazın. Ne, hu. Ya. Ee, bu arada arkadaşlar bu ablamız güneşe benzirmeye çalışmış ama hiç olmamış. Neden? Çünkü Güneş bu kadar tatlı ve sevecen değil. O gözlük hiç olmamış. Mimikler. Güneş bildin psikopat manyak lan o. Security alert, security alert. Woo! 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 <laughs> bu olmamış. Bu olmamış. Güneş mm, mm. alakası bile yok. <laughs> <laughs> i̇şte bu. <laughs> Aradığım Güneş. <laughs> Dönüşüyor şu an galiba. Abla kaç, kaç, kaç dönüşecek. Aha. Ya aya pek fazla benzememiş. Abla güneş daha iyi ama. Evet, Veni, Chica, Monty. Bu, bu daha deminki ki abla ya. Aynen. Evet. Değişim videosunda bu abla baya iyi anladım kadarıyla. Hatta baya baya iyi ya. Abi emek var gerçekten. Aa. Gregory, o kaşlar ne? Kaşlar lens mi? <laughs> Way to go superstar. Way to go superstar. <laughs> bunu yapacağım. Bunu bunu yapmazsam deliririm. Hadi hep beraber. Security alert. Security alert. Wow wow, wow. <laughs> Yorum şey yazıyorlarmış. Gaffur sen yapma. Lütfen sen yapma. <laughs> evet. Ee... Venessa abla o gözleri niye bir anda dö dönüştü öyle? Venessa abla yapma. Oha! Veness ablamızın yavaş yavaş Veniye dönüşümünü ve en sonda Ven ile Venessa'nın karışımı birleşimi Veni Venessa karşınızda çok güzeldi arkadaşlar. Bayıldım. Bayağı iyiydi. Hatta bir daha izleyelim. Bakın önce masum bir Venessa Şimdi ise acımasız bir veni. No to... Monty'e mi dönüşecek ablamız? First... Aa şey değil mi o Monty'nin gözlükleri? Ha 3 boyutlu yazıcıdan Monty'nin gözlüklerini yaptı. Oha. Bakın arkadaşlar bak. Monty'nin gözlüklerini görüyor musunuz? Gözlüğünü. Abla aynısını yaptı. Üç boyutlu yazıcıdan çok güzel olmuş. Çok beğendim. <laughs> evet pembe kıyafetler böyle garip garip çoraplar, yeşil kolluklar, küpeler, pembe kemerler gene bir şeyler bir şeyler. Evet bu kadar renkli kıyafet. Aha kırmızı ayakkabı. Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Bu kadar renkli kıyafetleri kim giyer? Acaba kim? Ben biliyorum. Ama söylemem. Siz yorumlara yazın. Uhu. Ha arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Hani ben bir önceki videoda bir soru sormuştum ya. Freddy böyle oturmuştu böyle dünyaya karşı bakıyordu böyle. O oturuş yenilmezler karakterindeki hangi kötü karakter diye sormuştum ya. Onun cevabı Thanos. Zaten çoğunuz doğru bilmişsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet bu videodaki soruları da yorumlara cevaplayın. Ben bir sonraki videoda cevapları size söylerim. Hatta yorum, yorumlarda da cevaplarım yani. Anam çok tatlı bir Gregory. Dişlere bak ne kadar tatlı. Wait to go, <laughs> Ay saçlara bak. To go superstar. Ne diyor? Monty Big. Dev Monty. <laughs> Bakalım Dev Monty nasıl olmuş? <laughs> o yani e işte korktum lan. Gregory, Gregory, Gregory şarjı bitti. Ay geliyor. Çabuk şarj istasyonu bul çabuk. Elektriği aç çabuk. Lan Freddy yardım et. Freddy, Freddy yardım et. Geliyor, geliyor. Hayır, hayır. Ha? ne oldu? Kim yaptı? Kim altına kaçırdı? <laughs> Biri bırt yaptı arkadaşlar. Kim yaptı? Çıkatan mi yaptı? Güreş, Güneş sen yaptın Güneş Allah <laughs> sondaki çok iyiydi. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Bak şimdi arkadaşlar herkes kimin bırtladığını bulmaya çalışıyor. Tamam Güneş ben yapmadım, ben yapmadım diyor. Gregory bir şeyler diyor. En son iyi bakın bak. Bak hiç alakası bile yok. Roxy oradan diyor ki You are the best. Monty bir tane gömüyor. <laughs> ne alakası var lan diyor konumuzla. <laughs> Abi çok iyiydi. Evet. Ay. Ee, güneş niye çıkmadı? Aha şimdi çıktı derken gene hata verdi. Ben ay çık da güneş çıksın. Ee, evet güneş hata verdi. Seni istiyorum I want you. Of çok iyiydi. Evet Vanessa ya Gregory arıyor ya Freddy. Yi. Tamam bir şeyden korktu. Neyden korktu bilmiyorum. <laughs> Lan bu tipler ne? <laughs> Arkadaki galiba Rockfi, öndeki de e, çık arkadaşlar beraber evde e, kız kıza kısır partisi yapma yapmışlar. <laughs> Dedikodu işte parti. Kız kıza takılmacalar. Güzel güzel hoş. Da arkadaki nereye bakıyor lan öyle? <laughs> Roxy Evet burada da güneşle ay parti yapıyor evde Deliler partisi <laughs> Madem güneşle ay geldi arkadaşlar Benim size anlatmam gereken bir şey var Ben güneşten aydan korktuğumdan Daha çok korkuyorum tamam aydan korkuyorum Zaten korkunç ama ben güneşten Daha çok korkuyorum neden mi? Arkadaşlar çünkü tam bir deliye benziyor Psikolojik sorunlarım var Sanki böyle deliler hastanesinden kaçmış gibi. Security alert, security woo, Yani çok korkuyorum ben şey güneşten. Ay zaten korkunç onun ne olduğu belli ama güneşin ne olduğu belli değil. Arkadaş mı, deli mi, manyak mı, psikopat mı? deli lan. Yani bir dönüşüm videosu galiba değişim videosu. Bayılıyorum değişim videolarını bayılıyorum. Ne olacaksın? Ya güneş oldu. G garip bir güneş oldu. Sonra ay ay oldu. Yani güzel. Bir yemek var. Evet insan güneş ve ay arasında gidip geliyor ve en iyiler. İşte arkadaşlar videonun en önemli yeri en iyiler. Ve en iyi Freddy'ye benzeyen Kel abimiz. ben demiştim ama yani zaten çok iyiydi Arkadaşlar hatırlayın yani. <laughs> Bayağı yama ya. Bu en iyi arkadaşlar Freddy'e benzeyen kişi. Bayıldım. Ve en iyi Gregory'e benzeyen kişi. Hatta Gregory'den çok Gregory'e benziyor. Yani. Ve en iyi Chica. Bu da Chica'dan çok Chica'ya benziyor. Hareketlere bak. Ve... En iyi Monty Yani bizim mantı işte abi çok iyi ya Kaliteye bak ya Efektler gözlükler ve en iyi Beni Hem oyunculuk Hem bir dönüşüm Kıyafetler Bakın en sonda kıyafetleri iyi izleyin Çok iyi abi kıyafetler saçlar Ve bu da arkadaşlar en iyi Ay Hü -hü. Ama benden uzaktır Evet sevgili konuşan kelerayla bir tepki videosunun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz lütfen el videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Haftaya da e, FNAF Security Breach TikTok videolarına tepki gibi gelecek inşallah arkadaşlar. Yeter ki siz like ve yorum atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.